Buse Varol haberi. Buyurun. Efendim e, bir süredir evliliklerinde sorunlar yaşayan Alişan ve Buse Varol'la ilgili biliyorsunuz bombaları patlatmıştım. Demiştim ki e, ayrılma olmaz ve e, her iki taraf da kendinden fedakarlık edecek demiştik. Çiftin boşanacağı gündemdeydi biliyorsunuz. Ben de iddia etmiştim. Bu boşanma Suzan Hanım tarafından müdahil olunacak ve ilişki toparlanması için e, gözden geçirecekler. Ama herkes yok boşanıyor falan gibi e, işler yapmıştı. Alişan ile çekilmiş fotoğraflarını sosyal medyadan kaldıran, alyansını çıkarmasıyla gündem olan Buse Varol, alyansını yeniden taktığını vurgulayan bir fotoğraf paylaştı. Yüzük detayları hayranlarının dikkatinden kaçmadı.
Pencerelerde bize torpil yapıyorlar. İçerideki reji bizi çok seviyorlar.
Evet.
<laughs> Biz iki taneyiz.
Çift, çift görüntü yayınlamışsınız.
Sayemde bak sen de aradan çift görüntüleniyorsun.
Çift görüntü yayınlamışsınız arkadaşlar sağ tarafta bak.
Merhaba.
Rejiyi seviyoruz. Torpil geçmiş.
Evet. Evet, Ebru ne düşünüyorsun?
Neyle ilgili?
Buse Varol'un tekrardan alyansını takmasıyla ilgili.
Zaten ben Buse'nin bir e, konuşmasına denk gelmiştim. Röportaj demeyeyim ona. iki üç kelime bir şey söylemişti. Neden böyle olduğunu ben de anlamadım. Bana kimse bir şey söylemedi dedi. Ya demiş. Yani onun da neden ayrılacaklarından veya niye problem yaşadıklarından haberim yokmuş gibi bir imaj sergilemişti. Anlatabiliyor muyum? Yani buradan ne anlıyoruz? Bu Alişan'ın kararıydı. Bu ayrılık olsun, şu bu olsun. E, benim hiçbir şeyden haberim yok ki, bilmiyorum. Bana da söylemediler dedi.
Bence Buse'nin kararıydı. E, Aliş, Alişan da onun restini gördü.
Hayır.
Sen
Valla ben şöyle bir şey, yok ben şöyle bir şey duydum ve düşündüm.
Direkt bir anda sinirli.
Alişan'ın annesi e, ne incitmiş diye düşündüm.
Suzan Hanım.
Yani e, kadının sonuçta oğlu vefat etmiş. Hani altı ay sonra e, ben doğum günü yapacağım demesi incitmiş olabilir. Yani görkemli bir doğum günü yapacağım demesi incitmiş olabilir. Bu şekilde zaten duydum. Bir takım problemler yaşanıyor diye duydum. E, dolayısıyla Alişan da şimdi bir tarafta annesi var. Çünkü çocukluğundan beri baba yok zaten. Babalık yapmış hem tüm aile. E, bir tarafta ailesi var.
Bir tarafta eşi var. Tabii anne çok değerli. Haklı da bulmuş olabilir. Anlatabiliyor muyum? Şimdi e, senin oğlun vefat etmiş. Tabii altı ay insan öyle çok görken bir doğum günü görmek istemeyebilir. Hak veriyorum tabii ki. Bence bunlardan dolayı oldu bu problem.
Sence ilişki başarılı tekrardan dönüşebilir mi?
Ya seviyorlardı. Ben şurada Alişan gibi bir kaza yaptılar Bodrum'da. Biliyorsunuz. Ben Alişan'ı oradan buraya getirdim nakil ambulansında. Ben e, özel bir ambulans firmasında. O zaman bile birbirine bakışları çok farklıydı. Öyle illa ki her ailede bir çatırtı olur ama belki bir anlık sinirdi diye düşünüyorum.
Ha, çok aşk mı vardı gözlerinde? Seviyorlar mıydı çok?
Yani belki de o kazanın şeyiyle e, öyle değil mi? Hani acısı çok tazeyken bile.
E, ailesi canım sevmez mi zaten?
Bakışları o kadar derinken illa ki.
Karısı, iki çocuğun annesi.
Bak bir resim geçti yine bakışları aynı şekilde.
Zaten Alişan'ın çok sevdiğini biliyoruz. E, birbirlerini çok sevdiklerini de biliyoruz.
Bence bir anlık sinirdi. Siniri soğudu ya da bir şeyler yoluna girdi.
Her ailede, her ailede olabilir bu.
Taktı alyansını diye düşünüyorum.
Yani barışma olabilir artık bu saatten sonra.
Olabilir. Bence de.
Alyans takıldığına göre zırt pırt böyle artama gibi çıkar, tak, çıkar, tak, aç kapı, aç kapı.
Ya da bir beyaz bayrak olabilir. Hani bak alyansımı taktım, hani bir adım attım, sen de bana bir adım at gibi bir şey olabilir.
Ben sana aitim. Bir sinyal olur. Sen ne düşünüyorsun Nurettin?
Aslında e, doğum günüyle birlikte başladı bu hadiseler sanıyorum. Aile içi tartışmalar e, işi bu noktalara getirdi ama e, evlilikte çalkantı olduğuna dair e, sinyali her ne kadar inkar etseler de Alişan'ın bırakın da biz karar verelim, e, ayrılacak mıyız, e, devam edeceğiz sözleri e, açıkçası e, evlilikte bazı sorunlar yaşadığı anlamına geliyordu. E, bu senin tabii evdeki bu tartışmadan sonra alyans çıkarması aslında Alişan'ın bir sarı kart göstermesi bence. E, takması da e, yeniden evet, yeşil ışık, yani o aralarındaki o çözümü
Yeşil ışık. Bu çocuklar da
Nurettin bir blöf yaptı, Alişan yemedi mi yani? Bu mu? Şimdi çıkarttı sarı kart diyorsun.
e, bir blok
Herhalde karşıda reste rest dedi ve geri takmak mı zorunda kaldı?
ha, ha, hayır hayır reste rest değil. E, bence Buse istediğini aldı ki yüzüğü taktı. Kadınların e, e, tabii ben öyle düşünüyorum.
Ha, öyle mi düşünüyorsun? Sanki bence Alişan da geri vites yapmadı gibi geliyor. Öyle olunca sanki hani yuvam dağılmasına geri mi acaba döndü?
İşte e, tabii içinde olmak lazım. İçine girmek lazım o kadarını bilmek için ama bence hani kadınların her zaman eli güçlüdür bu tür işlerde. Sen daha iyi bilirsin.
Bilmiyorum.
Masadaki kadınlar da bilir.
Sence? Sen ne?
Ben şöyle düşünüyorum. Ben ne anneydi? Fatma anne miydi?
Suzan.
Alişan Bey'in annesinin adı.
Hı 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 hı.
Suzan.
Bence Suzan anne şimdi günümüzde evlilikler bir kadına sanki bir erkek tarafından verilmiş bir ünvan gibi görülüyorlar. Boşanmalar da bir ödül sanki. Şimdi Alişan'dan boşandıktan sonra kadın hem artan takipçisiyle hem de artan popülerliğiyle. Bence E, Suzan Hanım olaya müdahale olmuştur. Çünkü yani bu senin şimdi bütün gözler üzerinde bir sürü takipçisi var. Onun özgür bir kadın olarak yaşaması yani Alişan Bey'in ailesinin işine gelmez. Yani bu yüzüğü geri taktıysa da mutlaka Alişan taktırmıştır diye düşünüyorum. Hiçbir kadın çıkardığı yüzüğü istediğini almadan geri takmaz.
Tamam, aynı şeyi söylüyorum işte.
Evet.
İstediğini aldı ki yüzüğü taktı.
Ne istemiş olabilir peki sizce?
Tabii ki.
İşte aralarında tartışmaya neden olan şey konusunda mutlaka bir geri adım atıldı ya da benzeri tekrar edilmeyecek.
Ne olabilir mesela?
Ne oldu?
Hiç var mı bir fikrin? Sen çünkü yılların magazin duayenisin. Mutlaka bir düşüncen vardır.
Ya sanki doğum, do, hayır, doğum günüyle başlayan aile içi davet davet.
Kafa Nurettin dermiş ki, Nurettin dermiş ki ben bunlar aklım ermedi, bunlar iyicene yani tak çıkar Artema oldu mu düşünüyorsun sen de? <laughs>
Vallahi bir daha çıkarsa boşanmaya gider bu işin sonu. Üçüncü defa olmaz.
Bayağı değil mi? Fazla naz aşık usandırır.
Çünkü Ali, Alişan da bu konularda belli bir şeyi var yani. E, dik duran biridir. E, yüzük yalama olmaz.
Hmm.
O zaman evlilik de yalama olur.
Ne istedi oldu acaba? Çok merak ediyorum ben şu an.
Bu pozisyondan sonra Buse çocukların bakıcısı gibi bence aşkları alevlenmez, tekrar evli bile kalacaklarsa da böyle bir bakıcı, bir böyle bir temsili olacak aşkları.
Bakıcı demeyelim de.
Bir kere çalkalandı, bir kere bütün Türkiye onların boşanacağına bir kere inandı. Artık o evlilik, o ilişki, o cinsellik eskisi gibi olmaz.
Yok canım, ne alakası var, yapmayın ya, olur mu? Yavruları var.
Ben kendimden biliyorum.
Ya ikisi de çok genç, Buse de çok güzel bir kız, Alişan da yakışıklı bir adam.
Bir dedikodu çıkınca,
Bahar kendinden biliyormuş.
bir dedikodu çıkınca eskisi gibi olmuyor hayatım.
Ama sevgili olmak başka, evlilik kurumu başka.
İstediğini yap.
Evlilik e, fedakarlık ve özveri ister. Onun için
Tamam ama barışıyorsun, sonra bir süre sonra tam o özlemle, o hasretle barışıyorsun ama sonra bir on beş yirmi gün sonra aklına yapılanlar geliyor. İnsan biraz da karşısındakinden soğuyor. Ciddiyim, eskisi gibi olmuyor bence de, katılıyorum. Bir soğukluk oluyor yani. Hiç eskisi gibi böyle artık saf duygular, saf niyetler kalmıyor. Diyor ki bak kavga ettiğimizde böyle böyle bir yüzü de varmış bunun. O kadar da güvenmemek gerek demek ki. Bir on beş gün, yirmi gün sonra oturuyorsun, düşünüyorsun. Ona göre oluyor artık, eskisi gibi olmuyor.
istediğin kadar düşün e, Ebru. Ne olursa olsun frene basmak zorunda olduğun bir e, evli, evlilik bir kurum.
Tamam, biz ondan bahsetmiyoruz zaten.
Yani çocukla
Biz duygulardan bahsediyoruz. Diyoruz ki barışsa da eskisi gibi olmaz diyoruz ikimiz de.
Ama boşanmak da bir kurum.
bana göre bana göre daha da güzel olabilir. Çünkü artık birbirlerinden ne istedikleri belli. Bir de öyle değerlendirmek lazım. Biz çok güzel bu masalarda insanları ayırıp biçiyoruz, esiyoruz, kesiyoruz ama e, yaşananları mesela bu senin biraz daha bu e, Serkan'dı zannediyorum değil mi? Alişan'ın kardeşi.
Hı hı.
Doğru mu söyledim ismini?
Rahmetli.
Allah rahmet eylesin.
Serkan mıydı? Allah rahmet eylesin.
Serkan öldü. İşte Alişan bir amca değil bir baba haline geldi.
Tabii dört dörtlük bir adam Alişan.
Sorumlulukları vardı. Buse biraz e, ihmal edildi. İkinci e, böyle e, ikinci plana düşmüş gibi psikolojiye girmiş olabilir.
Bunlar benim sözlerim. Geçen programda benim konuştuğum şeyleri konuşuyoruz şu an. Eyvallah. Ben zaten söyledim bunları.
Doğrusu bu. Onun için bunları yaşamış olabilir.
Ama şimdi öyle düşünmeyeceksin. İnsanın kardeşi bir, ve bir kadının oğlu. Anlatabiliyor muyum? İkinci plana değil onuncu plana bile düşsen sabırla beklemelisin gerçekten seviyorsan eşini.
Evet, tabii hata işte. Önce Buse'den başladı bence.
Hani çok da problem çıkartılmamalı
Ö, be, bence Buse e, özverili davranmadı. Hata ettiğini anladı ve yüzüğü bana göre taktı.
gibi bir şey olabilir.
Sence? Ben böyle düşünüyorum.
Belki de.
Belki.
Ben işte böyle düşündüm. Evet, ben de hani geri vites yaptı gibi geldi bana. Siz istediğini aldı diye düşündünüz.
E belki de hatasını anladı.
Ben de geri vites yaptı gibi geldi.
Dediği gibi taktı beyaz bayrağı.
Buse'yi güzel buluyor musun?
Ya Alişan'a göre güzeldir.
Alişan'la yakıştırıyor musun?
Yani gö- aslında güzellik göreceli bir kavram bana göre.
Hayır bak, bir estetisyen olarak diyor. Güzel buluyor musun? Hatları falan okey mi?
Evet.
Değil mi? Güzel bir kız yani.
Güzel yüz hatlarına sahip.
Ya ne olmuş olabilir dedin ya şimdi. E, aile bağları çok önemli. E, Doğu kökenli bir sanatçı Alişan'da. İşte annesi hala e, tam otorite başlarında.
Tabii. Öyle de olmalı.
Şimdi e, çok önemli bir e, kayıp, vefat, kardeş acısı hakikaten bunu üç beş ayda atlatamazsınız.
Selçuk'muş bu arada kardeşim.
Sen, evet sen Serkan dedin galiba ama Selçuk Tektaş.
Selçuk.
Selçuk, özür dilerim.
Yanlış söyledin. Allah rahmet eylesin.
Özür dilerim. Allah rahmet
O vefattan sonra e, Alişan'ın sorumlulukları katladı.
Düzeltelim onu. Benim de aynı anda geldi aklıma.
E, hem e, eşi hem çocukları da Alişan sahiplenince muhtemelen e, Buse şey yapmış olabilir. Yani Alişan yapmaz ama sanki kendi çocuklarına da biraz düş den bir tartışma mı çıktı acaba aralarında? Yani biraz da çocuklarına daha fazla zaman mı ayır? Çünkü e, hatırlarsan doğum gününden sonra e, Alişan özellikle kendi oğlunu alıp kameralarla alışveriş merkezlerinde, magazincilerle röportajlar yapmıştı.
Gitti ama ondan önce de o doğum günü e, seremonisinde e, Alişan ayrı pozlar, Buse ayrı pozlar. Çok çirkin. Ben her ikisine de söylüyorum kardeşim olarak. E, diyorum ki şunu söylüyorum. E, evlilik ilişkilerinde tecrübeli biri olarak.